Önden gelen varıyor tut. Vur çık. Vur çık. Kalma içeride. Aldım o. Çık hemen çık.
Aldım ben onu.
Durma Kutay. Sen durma kanka. Ben öndeyim. Dön birliğe. Vur çık.
Hangman.
Savaş.
Ölecek.
Tek.
Venom.
Savaş.
Venom tek.
Arkadaki Billy Press koş süperli. Toru da açtım ona. Onu kesersen burayı keseriz.
Venom al. Seni alacağım.
Aldım.
Al.
O öldü. Öldü mü lan o?
Tara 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 geliyorum. Öldürme adamları. Öldürme. Geliyorum. Geliyorum. O soldaki Billy okçu Malis hemen Emrah. Şimdi parazit var.
Emre.
Tor açtım Emrah'ın üstüne. Koş abi. Savaştım içinde tara Zeden. Zeden tara. Soldaki Billy Press. Evet hazırlan. Şimdi vurabiliyorsan vur.
Hank.
Vuramıyorsan çık kill verme. Aldım onu.
No Mercy.
Aldım onu. Çık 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 yine sırtla abi. Sırtla çık çık çık.
Cesu
Çık. Al. Durma. Durmuyorsun. Ahmet de çek. Dön bir asas.
Ahmet'i
Bu çek Malis'te.
öldü.
Savaştım. Çık, durma. Durma.
Bizde Encir var.
aldım.
Yo, o değil, o değil, o değil, o değil. Draki, Draki, Drakan, Drak, parazitli.
Boy.
Birli, birli, birli. Malis'te var. Vur full. Malis'te var. Vur.
Kutayı aldım.
Dön hemen arkadaki birliğe.
Venom.
Torlu vur. Gecesini kes, torlu vur. Aldım onu.
Ölecek lan, dokunun.
Vur full. Malis'te var. Onu kes.
No Mercy
Savaştım içinde.
Öldü.
Arkadaki birliği hemen.
aldım.
Süperli. Toru da açıyorum. Ölme. Sağdan soldan git. Toru da var. Vur full. İki tane kesersiniz.
Öldü.
Vur. İçindeki birlik kes. Parazitli vur. Evet torluydu o. İçindeki okçuyu kessene. Gel bir tane.
Kutay.
Gel bir tane saz. Parazitli vur. Vur. Malis'te var.
Kutay arkanda Kutay.
Evet Olalay'ı kes.
Durma durma.
Kes Olalay'ı. Bırak bırak. Dön Kutay'ı şimdi. Dön dön koş. Koş Billy Press'te Malis'te vur.
Kutay'ı aldım. Seni de alıyorum ya.
Tamam. Tamam. Savaştım. Asas çık.
Çıkın geri, çıkın geri.
Aldım onu. Aldım onu. Alamadım. Çektim. Çık, çık, çık.
Öldü o.
Billy var. Hazırlan. Şimdi vur full Malis'te var Emrah.
Ben yedim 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 fullüm kanki.
Evet sağdaki Billy Press hazırlan. Bekle bekle bekle. Girme girme girme. Bekle şimdi koş. Verdim.
Magman aldım.
Vur full ölsün. Kürüstü Malis'te vur.
Ölecek.
En soldaki Billy. Torlu. Magesi torlu. Vur. Kapla açtım içine.
Kovalayalım mı? Bırakayım mı?
Tek tek. Yok tara tara tara. Billy Press hazırlan şimdi. Vur. Malis atamadım.
Boyu
Malis şimdi attım. Evet. Sağdaki Billy Press Malis'e git vur. Sağdaki Billy Press Malis'e git vur. Toru da açtım içine.
Kutay'ı da aldım. Aldım. Kutay'ı da
Aldım onu ben.
Öldü. Öldü.
Şimdi Billy var.
seni de aldım.
Hazırlan. Vur. Vurma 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 vurma. Arkadaki Billy Press git verdim. Vur full.
Eren o da öldü ama.
Malis'te var.
<laughs>
Evet.
Abu Bakar'ı kes. Torlu.
Oğlum klip alın. Çok iyi sahne değil miydi?
Düzden düz nasıl kestim onu gördün mü?
Beyler Mage'nin içinde.
Adamda bir şey yoktu ha.
Can çok iyi sahne değil miydi kanki?
İşte bu videoluktu kanka.